Aa, bayağı gülüyor bunlar.
Kesin Akif'im kontrolü ele aldı.
Eyvah.
Teyze biz de ondan korkuyoruz.
<laughs> Biz olmasak kılıç kalkan sesleri gelecekti burada. Geceye imzamızı attık çok şükür. Ay şu makası da alsaydık çok iyi olacaktı ya.
Taktın makasa.
Kız arada kaynatmayın. Garibin fincanı hangisi? Tuz nerede? Bana tuz ver. Aa, yok öyle. Yok öyle. Bir dakika. İşte burada. Yok ya. Siz Akif'in fincanına biberi basarken iyiydi. Kız Nurgül, bunlar Akif'in fincanına biberi bir bastılar. Sevgilim 2 gün tuvaletten çıkamadı.
Yalan. Antep'ten getirdim.
Bak.
Ay teyze yapma.
Garibin fincanı.
Teyze tamam.
Ay artık böyle.
teyze. Teyze o ne?
Artık böyle yapılıyor bak. Böyle bir fiske tuz atıyorsun. Sonra videoyu el sallıyorsun. Böyle damada nanik yapar gibi.
Ay teyze dur.
Kız sen de dök. Sen de dök.
Kusacak adam.
Ay çok güzel oldu. Oo, tamam. Hadi bakalım.
Gerçekten.
İyi de ben şimdi... Nurgül al götür. Ben bunu nasıl vereceğim? Tamam ben hallederim, top bende. Hadi yürüyün bakayım. Yürüyün, gerilimi biraz yükseltelim. Hadi eğlence başlasın. Eğlence başlasın. Aman. Tamam.
Gerçekten normal değil.
Buyurun. Hı hı. Efendim. Ay.
Azimli çıktı. Az mı koydum ki?
Ya doyadım bayağı aslında. Ay ne oldu? Aman be.
Bu ne ya?
Aa, su getirsenize biriniz.
Akif, Akif garibin kısmetini mi aldın? Al iç şunu.
Ha.
İyi misin aşkım?
Ma ya.
Al şunu iç.
Ay aşkım ya.
İç.
Kazdığınız kuyuya düştünüz.
Ama ben sıramı salmıştım ya.
Ya kötü bir niyetim de yoktu be aman.
Daha öncekiler gibi acı değildi ama değil mi?
Tuz bu ya.
Ben içerim. Acı da olsa, tatlı da olsa içerim. Hele Esma'nın elinden çıkmışsa haydi haydi içerim. Yani mesleği konuşmak olan biri olarak <clears throat> belki de hayatımda ilk defa bu kadar heyecanlanıyorum. Yani şimdi yapacağım bu konuşmayı çocukluğumdan beri defalarca tekrarlamıştım. Ama burası başka bir yer yani. Beni anlayışla karşıladığınız için çok teşekkür ederim. Hoş, gerçi pek bu durumu da anlayacağınızı zannetmiyorum. Yani çünkü bizim yaşadığımızı hiçbirinizin yaşamasını istemem. Sizin kıymetliniz benim mucizem. Yerine bir şey koyamadım.
Bu çekip gittikten sonra benim yaşama sevincim de çekip gitti. Ama şu Allah'ın işine bak. Yıllar sonra bizi yeniden bir araya getirdi. Şimdi benim sizlerden ricam bu kaybettiğimiz yaşama sevincini bize yeniden bahşetmeniz. Çocuklar. Abi geldik.
Evet. Evet, dinledim ben sizi. Aynen söylediğiniz gibi biz şu an buradaysak böyle olması gerekiyor demek ki. Madem siz birbirinizi işte konuştunuz, anlaştınız, sevdiniz. Biz bize sadece evet demek düşüyor. Tamam, verdik yani.
Ay verdik gitti.
<laughs> O zaman.
Ay çok güzel. Öpebilir miyim ya? Ay çok çok duygulandım.
Esma
Çok pardon.
Tebrik ederim.
Ay tebrik ediyoruz vallahi.
Esma Hanım.
Yani.
Tebrik ederim.
Duygular şelale. Ay. Aa, ay.
Elif abi.
Aa.
Tebrikler.
Nasıl böyle? Ay, ay, ay.
Elif abi, hayırlı olsun.
Şelale.
Ne haber? Ne oldu? Korktun mu?
Sedef.
Sedef ya.
Senin burada ne işin var?
Güneş Hanım verdi ultimatumu, kapattı telefonu. Param bitti diyorum. Zordayım.
Şu an seninle hiç uğraşamam Sedef.
Ülfet Hanım. Bak. Bak canım. Ben yıllardır sizin vicdan yükünüzü taşımakla uğraşıyorum ama. Ha? Onu ne yapacağız? Eğer bu sırrı taşımamı istiyorsan ölene kadar bana bakacaksın, anladın mı? Yoksa herkes her şeyi öğreniverir. Ha diyorsan ki <laughs> eski kocam gibi seni de ortadan temizlerim. O başka tabii. Param bitti, anladın mı? Ya bana ölene kadar bakarsın ya da herkese her şeyi anlatırım canım. Seç beğen al. Hadi bay.
Sevmek suçsa suçluyum, en büyük suçlu benim. Dünyada daha neyin kavgasını vereyim.